Çörek otu. Şifa özellikleri yaklaşık 300 bin yıldan beri bilinmektedir. Avrupa'da uzun yıllar büyük itibar görmüştür. Ancak zamanla başka şifalı bitkiler keşfedildikçe itibarı azalmıştır. İslam dininin hakim olduğu toplumlarda ise şifa kaynağı olarak kullanılmasına hiç ara verilmemiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Çörek otuna kıymet veriniz. Zira o ölümden başka her derde şifadır" diye bir hadisi şerifi mevcuttur. Orta Doğu ülkeleri arasında birçok derdin dermanı olduğu için Habbat al-Barakah yani kutsanmış tohum olarak bilinir. Binlerce yıldır Orta Doğu, Asya ve Afrika'da kullanıldığı gibi günümüzde Amerika ve Avrupa'da da kullanılmaktadır. Bu şifalı bitkinin içerdiği etken maddeler ve faydaları hakkında yüzlerce araştırma yapılmış, yüzlerce bilimsel makale yayınlanmıştır. Çörek otunun tarihçesi çok eskilere dayanır. Kuzey Afrika ve Batı Asya'dan gelmektedir. Eski çağlardan beri Mısır ve diğer Arap ülkelerinden gelen çörek otu tohumundan çıkarılan yağ kullanılır. Mısır firavunlarınca sıkça kullanılmıştır. Son asrın içerisinde lahiti bulunan Firavun Tutankamon'un mezarında arkeologlar çörek otu yağı bulmuşlardır ki yazıtlarda bunun öteki hayatta dirildiğinde kullanılması için konulduğuna rastlanır. Mısır'da bugün bile her evde ilaç olarak bulundurulur ve birçok rahatsızlıkta kullanılır. Kadın hastalıkları, iktidarsızlık, şeker hastalığı, ateşlenme, grip ve baş ağrısı bunlardan bazılarıdır. Ünlü doktor ve filozof İbn Sina kitaplarında çörek otunun tesirlerini yazar ve insanlar sonra bu bitkinin iyileştirici gücünü keşfeder. Kuduz, iltihap ve urlarda yüzyıllar boyu kullanılır. Aç karnına alındığında parazit ve kurt düşürücü etkisi vardır. Rivayetlere göre 19. yüzyılın başlarında değerli bir at astıma yakalanmış ve sahibi ümitsizlikle doğal bir iyileştirme yöntemi aramaya başlamış. Mısırlı bir doktorun tavsiyesiyle çörek otu kullanmaya başlamışlar ve at iyileşmiş. Bu durum araştırmacıların dikkatini çekmiş ve tüm dünyada ilim adamları çörek otunun içeriğini araştırmaya başlamış. Mısır'da atların yemlerine bağışıklıklarını artırmak için yüzyıllardır çörek otu karıştırılmaktadır. Sadece Mısır'da değil, Türkiye, Hindistan ve birçok doğu ülkesinde de çörek otu yaygın olarak kullanılmaktadır. Video başlığında da bahsetmiş olduğum gibi nazarın en büyük ilaçlarından birisi de çörek otudur.
Pantolon veya ceketimizin cebinde çörek otu bulundurduğunuzda sizi çok güçlü bir şekilde nazardan korur.